Yargı ve kitaplar. Göksel melekler gözüyle yargı konusunu hiç düşündüğünüz oldu mu? Ki onlar Tanrı'nın göklerde kendisiyle birlikte sonsuza dek yaşamaya izin vermiş olduğu varlıklardır. Dolayısıyla Tanrı kimlerin kurtulacağı ve kimlerin suçlu çıkarılacağı konusunda kendi kararını verirken meleklerin bunu izliyor olacağına şaşırmamalı. Ve İsa yargıda Tanrı önünde çok önemli bir role sahiptir. Havari Yuhanna şu şekilde görmüştür. Galip gelen böylece beyaz giysiler giyecek. Onun adını yaşam kitabından hiç silmeyeceğim. Babamın ve meleklerinin önünde o kişinin adını açıkça anacağım. Peygamber Daniel ve Luka'da da aynı sahne görülür. Tanrı etrafında birçok melekle çevrilmiş olarak tahtında otururken görülmektedir. Ve göklerdeki yargı başladığında kayıt defterlerinin açıldığını görürüz. Size şunu söyleyeyim. İnsanların önünde beni açıkça kabul eden herkesi İnsanoğlu da Tanrı'nın melekleri önünde açıkça kabul edecek. Ama kim beni insanlar önünde inkar ederse kendisi de Tanrı'nın melekleri önünde inkar edilecek. Ben bakarken tahtlar kuruldu, eskiden beri var olan yerine oturdu. Giysileri kar gibi beyaz, başındaki saçlar yün gibi apaktı. Tahtı alev alev, tekerlekleri kızgın ateş gibiydi. Önünden ateşten bir ırmak çıkıp akıyordu. Binlerce binler ona hizmet ediyordu. On binlerce on binler önünde duruyordu. Mahkeme kuruldu, kitaplar açıldı. Daniel 7, 9, 10. Yargının göklerde gerçekleşecek olmasına dair neden sorusunu sorabilirsiniz. Aslında güzel bir soru ve bu yüzden kutsal kitapta yargı kelimesinin iki farklı şekilde kullanılıyor oluşuna açıklık getirmemiz iyi olur. Kimi durumlarda bu kelime mahkeme vesaire karar anlamındadır. Başka kimi durumlarda ceza ve mahkum etme süreci anlamındadır. Tanrı'nın yargısına gelirsek, yargı kararı göklerde gerçekleşir. Sonrasında dirilişte insanlar iki dirilişten birisinde dirilir ve yargılarının ne olduğu onlara gösterilir.
Buna şaşmayın. Mezarda olanların hepsinin onun sesini işitecekleri saat geliyor. Ve onlar mezarlarından çıkacaklar. İyilik yapmış olanlar yaşamak, kötülük yapmış olanlar yargılanmak, ayıplanmak, cezalandırılmak üzere dirilecekler. Bir kişi ceza dirilişinde diriliyorsa bu onun zaten diriliş öncesi yargılandığını gösterir. Bu yüzdendir ki yargı göklerde, burada dünyadaki cezalandırma öncesindedir. Tanrı'nın bizleri tanımak için kayıt defterlerine ihtiyacı olduğunu ima etmiyoruz. O her şeyi bilir. Ama peygamberler devamlı onun defterlerinden bahsederler ve şimdiye dek gördüklerimize dayanır. Ki bu kayıtlar meleklerin Tanrı'nın adaletini anlamaları için gereklidir. Peygamberler bu kayıtlara dair neler söylemektedir? Birincisi, Tanrı'yı memnun eden şeyler kaydedilir. Aynı şekilde hüzünlendirenler de. Peygamberler Malaki ve Davut da bu deftere dair yazmışlardır. Çektiğim acıları kaydettin. Gözyaşlarımı tulumunda biriktirdin. Bunlar defterinde yazılı değil mi? Bunun üzerine Rab'den korkanlar birbirleriyle konuştular. Rab dediklerine kulak verip duydu. Rab'den korkup adını sayanlar için onun önünde bir anma kitabı yazıldı. Malaki yargıya dair daha fazla şey gördü. Tanrı'nın belli bir grup insana karşı tanıklıkta bulunacağını gördü. Ve Tanrı sana karşı ise sana dair yargısında hiçbir umut yoktur. Sığınanları reddedenler, örneğin onun halkının acı çekmesine izin verdiklerinde Tanrı'ya az saygı göstermiş olduklarından Tanrı'nın yargısında sıkıntı yaşayacaklardır. Her şeye egemen Rab, yargılamak için size yaklaşacağım diyor. Büyücülere, zina edenlere, yalan yere ant içenlere, işçinin, dulun, öksüzün, yabancının hakkını çiğneyenlere, benden korkmayanlara karşı hemen tanık olacağım. Kitaplar, yani kayıt defterleri, yapmış olduğumuz veya düşünmüş olduğumuz her ne varsa hepsinin kaydını içerir. Bakınız Vaiz 12-14'teki Süleyman'ın peygamberliği. Ve Tanrı yeryüzüne geldiğinde sadece bir kısım insan utanç duymadan onun önünde durabilecektir. Mezmurlar bu konuda önemli bir bilgiye sahiptir.
Tanrımız geliyor, sessiz kalmayacak. Önünde yanan ateş her şeyi kül ediyor. Çevresinde şiddetli bir fırtına esiyor. Halkını yargılamak için yere göğe sesleniyor. Toplayın önüme sadık kullarımı. Kurban keserek benimle antlaşma yapanları. Gökler onun doğruluğunu duyuruyor. Çünkü yargıç Tanrı'nın kendisidir. Hangi grup insan Tanrı döndüğünde onun önünde durabilecek? Kurban yoluyla Tanrı ile bir antlaşma yapmış olanlar. Ama mezmurun tamamını okursanız Tanrı'nın boğaların ve keçilerin kanı peşinde olmadığını göreceksiniz. Onun aradığı Tanrı kuzusunun kanıdır. Vaftizci Yahya bu antlaşma kurbanını çok açık bir şekilde belirtti. Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. İleriki bir videoda İsa'nın Tanrı kuzusu olduğunu söyleyerek ne demek istediğine dair daha fazlasını işleyip öğreneceğiz. Ama şimdilik yargı konusunu işliyoruz. Günahlarımızın bağışlanması için bize bir yol sağlamış olan Tanrı'ya ne kadar da çok minnettarlık duymamız gerekiyor aslında. Ve eğer yargıda günahlarımızın nihayetinde affedilmiş oluyorsa, o günahların kayıtları da aynı şekilde silinmiş olacaktır. Tanrı'ya şükürler olsun. Öyleyse günahlarınızın silinmesi için tövbe edin ve Tanrı'ya dönün. Öyle ki Rab size yenilenme fırsatları versin. Elçilerin İşleri 3:19. Şimdiye dek yargı hakkında öğrendiklerimizin özeti. Yargılama göklerde meleklerin önünde gerçekleşmektedir. İsa orada Tanrı ile birliktedir ve ona baba diyerek seslenmektedir. Ve İsa kayıtlarımızı lekeleyen günahlarımızı ortadan kaldıran Tanrı kuzusudur. Ne şartlar altında? Zina, batıl inanç ve rüşvet gibi günahlardan uzak durup tövbe edip Tanrı'ya dönerek. İş hayatınızda adil olun. Bu şeyleri gerçekleştirmek için uygun bir vakit. Gelecek videoda yeryüzündeki kötü yönetimlere dair göklerdeki yargının nasıl olduğuna daha ayrıntılı bir şekilde göz atacağız.